Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Steal a Brainrot'a devam ediyoruz. Ha.
Karker Lionel Cactuso.
Vurma please. Videonun başında kar kar kur kar kur kar kur aldık. Yanlış söylemiş olabilirim. Kar kar kur kar kur kar kur. Kar kar kur kara kur ker kur aldık. Kar ker kar kur kur kur. Abi şaka gibi videonun başında secret aldık. Bu arada başlangıcı tekrar yapıyoruz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bugün sizlerle birlikte Steal a Brainrot'ta bir şeyler daha düz düzlemeye, <laughs> çalmaya devam ediyoruz. Mesela şu önümüzdeki adam baya baya iyi. Daha demin bu adamdan kar kar kur kar kur kar kur çaldık. Bu sefer de aha TTT savur var. Kapatacak ki. Kapat. Bu sefer de Espresso Signora'sını almaya çalışacağız. Alırsak mükemmel. Alamazsak da umurumda da değil. Yani şimdi makineye koyunca bunları çalamıyoruz sanmayın. 61 saniyem var. Bu adamın daha çok var. Ben üstte durayım çünkü bu adam bana rahatsızlık verecek. Şu karker kuru kara kurumu çalmaya çalışan adam.
Pandaccini
Acaba bu adam bu adamın sahibi. Adamlar adama masa attı. Yeni bir adam girdi. Ama hiçbir şey hazırlamadım ki ben. Tamam. Zaten çalmak istemiyorum. Açıldı, kapadı bak. Kim masa atıyor içeriye? Has, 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 has. Kapattım. Tamam. Hemen koş. Abi kim vuruyor bana? Başka adam çalıyor ya.
Aa, adam reset yapmış. Neyse. Güzel ya. Karker kur karakur. Almamız muazzam oldu videonun başında bir de. Daha giriş yapmadan geldi adam.
Ta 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 ta
Adamı kaybetmeyelim diye de hızlı davranmaya çalıştım. Harbiden de aldık. 83, 82, 81, 80. Tamam. Arkada bu arada pusan var. Yokmuş. Oo, bu adamın da base benden hızlı açılacak. Önce bu adama gidiyoruz çünkü bu adamın base'i daha hızlı açılıyor. Şimdi bunu değil, bu. Bu arada bir şey çalacaksanız en iyi çalma pratiği budur bence. Yani 10. Rebirth'te bence en iyi çalma pratiği bu. Ama en iyi savunma pratiği bu. Yok bu. Yok bu. Evet. Dans bombası illa gerekiyor bence. Çünkü dans bombası attığınızda adam çalamıyor. Bayağı iyi dans bombası çalmıyor. Medusa'yla da donduruyorsunuz. Bununla da body swap yapınca adamın elindeki şey gidiyor. Bununla zaten vuruyorsun. Palet de vurabiliyor. Yani bayağı iyi. Tuzağı saymıyoruz şu an. Adamlar çalma pratiği yapıyor. Secret çaldık oğlum. Yaptım. O da benden geri yaptı. Neyse donduralım. Aa, donduramadım. Başka adam çaldı. Olsun. İyi, boş ver. İyilik yaptık. Çaldı mı? Adam harbi çaldı mı? Ya. Tuzağın nasıl saniyesi olabiliyor ya? Şimdi dik. 9. Ben kendi base'imde duruyorum. Bak şimdi. Hop, aynen çaldım kanka. Niye vuruyorsun lan? Sinirlendin mi? Aa, adam oyundan çıktı. Express Senior'a tekrar girdi lan. Şimdi ben bunları şimdi çalabilirim işte.
Frigo Camelo.
Ne yapıyorsun Express Senior'ı? Base'in sahibi Express Senior'ı aldı. Hop şöyle. Tamam, şu anda alabiliriz.
Ya oğlum. Emil değilmiş base'in sahibi çünkü. Emil sandım ben de. Bu adamın kaç saniyesi var? 68. Neyse ben secret'ımı aldım mı aldım. Mutlu muyum? Mutluyum.
Salamino Penguino.
Şu adamdan çalamadık mı ya Coco Fanto'yu? Adam çalamamış Coco Fanto'yu. Emil. Yanlışlıkla sana yapmam inşallah body swap'ı. Şöyle koyuyorum. Tuzağı. Taraza koyuyorum. İnşallah adam fark gelmez buraya. Biraz bekleyeceğiz. Bir dakika. Tamam. Ya sen kimsin? Niye tuzağıma basıyorsun ya? Azer mi sahibi ki? Adam Espresso Signora'yı çaldı. Git. İnşallah yanlış kişi yapmam. Doğru, doğru kişi, doğru kişi, doğru kişi. Gorillo'yu ben çalacağım. Lan? Nasıl lan? Yanlış kişi miydi? Aa, yine çıkmış lan o Express. Aha, yine girdi. Adamın her şeyi çalındı ya. Üzüldüm adama, bir şey değil mi? Nerede o arada? En üstte. Neyse ben ananı satayım. Biri çalıyor kartlar. Yok, çalamadı. Evet, burada güzel. Tartıştılar, çalamadılar. Tartışmayacaksın bir şey çal. Oh, yalnız üstteki daha mı fazla veriyor? Evet, 600K değil mi üstteki? Evet. Yani Secret'tan daha fazla veriyor. Ya şimdi bak bunu kırmamız lazım. Başa bela. Evet, niye bana vuruyor bir de o? Tamam. Bana mı odaklanmış evet? Kırdım, tamam. Ya bir gider misiniz base'imden? Ya şimdi çıkmak zorunda kalacağım. Oğlum ne oluyor?
Zaten serverda bir şey kalmamış ki, ben çıkayım en iyisi. Bakayım, bu adamda hiçbir şey yok.
Gorillo Watermelon Drillo.
Oo, Coca Fanta kadar iyi bir şey gelmiş.
Gorillo Watermelon Drillo.
10K veriyor çünkü.
Gorillo Watermelon Drillo.
Kardeşim, ben alacağım.
Gorillo Watermelon Drillo.
Aldım. Bu kadar basit. Tamam, bu arada ben bu serverdan çıkacağım şimdi. Şu adamı donduracağım. Allah. Çıkamam.
Boneca Ambalabu.
Hayır. Kar kar kur kar kur. Bırak lan.
Strawberry Flamingelli.
Vurdum. Dondurdum. Ha, yine kim çalıyor? Tamam. Çıktım. Evet. Güzel bir server buldum. Adam oyundan çıkmazsa yani. Çünkü burada Los Orcalelitos var. Değil mi? Evet, adamlar çalmaya çalışıyor şimdi. 45 kişi. İnşallah adamlar oyundan çıkmaz. Çıkma olasılığı %1000. Ama 4 tane tıkladım. Bir tane.
Trulimero Trulicina.
Adam hepsine baş etmeye çalışıyor. Şimdi ben kime acaba body swap yapacağım? Buranın sahibi kim? Bakayım. E8 Fasafiso. E8 Fasafiso. Bekon. Ama ten rengi. Ha, şu işte bu. Şu an base'inde adam. Ya talet oraya niye koydun? Buraya vurmuyor. Güzel. Şu adam şu an base'inde. Az saniye kala çalacağım onu. Adam delileşti artık.
Cavallo virtuoso. Cavallo virtuoso.
Normalmiş Normali boşver. Ne yapıyorsun Ayaz?
Cavallo virtuoso.
Ayaz bak, yanlışlıkla sen
Cavallo virtuoso.
klonmuşsun sanki.
Cavallo virtuoso.
Yaptım. Doğru kişi. Ananı yerde kaldım ama.
Bombardiro crocodilo. Los tung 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 sitos.
Lan bu tung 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 sitos mu? Bu arada adam nasıl kapattı ya?
Bombardiro crocodilo. Bombardiro crocodilo.
Bir dahakine inşallah. İnşallah bir dahakine. Ben yanlış adamla mı yaptım?
Hayır. Tamam. Ya şu envanteri niye kendi kafasına göre düzenliyor? Tamam. Şimdi burayı boş verelim. Los Tung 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 Stos. 262 KV. Yuh. Orada endekste karkar kur karakur kur karkur sanırım yok. Çünkü o sadece adminlere verilen bir pet. Evet bak yok. Zaten bu kadar iyi olsa yuh. Şimdi düzeneyi hazırlıyoruz tekrardan. Şöyle yap. Karker kur karakur kur. Adam sadece kendi klonunu attı gidiyor. Bu arada bunu çalarsak videoyu bitiririm. <laughs> Yani bunu çalarsak çok mutlu olurum ve çaldırmamak için videoyu bitirebilirim. Bu adam inşallah o adamdır. Bu arada video atmaya çok uzun zaman geçti. Biliyorum. Aslında ben hep denedim, hep denedim. Video bozuldu, bir şey oldu. Yok ses gitmedi, bir şey oldu. O yüzden videoyu atamadım. Doğru kişi. Eminim bundan.
Los Tung Tung Tungsitos.
Efe Fiso beni durdurdu. Oğlum ne oluyor? Cavallo Virtuoso var. Aslında alabiliriz. Benzin açılacak hızlı. Evet. Bir kez daha deneyelim ya. İnşallah bu arada bu videoda çöp olmaz. Ananı. Haf. Sıçtık. Sıçtık.
Pandaccini bananini.
Kapat. Kapat. Hayır hayır hayır. Karkar kur kara kurumu çalıyor. Aa yaza bomba tamam. Güzel. Uf, Üflüyorum ama özür dilerim. Hep öf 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 gibi sesler duyuyorsanız özür dilerim. Oy, tamam. Şimdi tekrardan hazırlanıyoruz. Maskelerinizi takın. Planımız hazır. Yani ama Efes Fasafiso inşallah bu değildir. Bu değilse niye koruma kalkanı var? Bak kardeşim, buradan yürü git, yoksa senle yapacağım yanlışlıkla bu sporu. Ve ikimiz de alamayacağız. Efe Fasafiso nerede? Aa. Beleş gorilla. Değil artık. Aa, Efe Fasafiso muydu? Ya niye donduruyorsun ya? Şunu şöyle şunu. Heh. Hızlı olalım artık çünkü saniyesi bitmek üzeredir. Efe Fasafiso içeride. Tamam, vuramadı. Abi doğru kişi mi? Evet. Niye sen bana odaklısın? Ne oluyor oğlum? Efe Fasafiso değilmiş. Yine başka baconla yapmış. Ben dedim ama o bacon'a. <laughs> Yanıma yaklaşma diye. Yalnız niye panda çiğni bana? Ha. Krallı ortasını çalmıştır. Ya Efe Fasafiso'nun üstünün ben niye konuşamadım? Efe Fasafiso'nun üstünde neden hiçbir şey yok? Ben bile anlamadım. Sizin anlamamanız normal. Bak Efe Fasafiso çalmaya çalışma şunu. Efe Fasafiso. Milyon paralarım. Oy yavrum. Yaş. Kapat. Orkele markele torkele o kaç yapmış? Öldüm giderken. 3 milyar. Uy. Karşı gider misin? Heh. Evet, bu son deneyişimiz. Çünkü video artık 18 dakika oldu. Hadi hızlı. Ama alırsak da feci olmaz. Efe Fasafiso içeri giriyor. Yine talet bırakıyor. Neyse, biz çalarken gidecek o talet.
19 saniye var. Los Tung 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 Sitos. Heh. Öf ya. Niye çalamıyor? Neyse. Videoyu bitiriyorum o zaman ben. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Ya bak, base'in içine girmek de mi suç? Ama çaldı bu arada. Kar kar kur kara kur kur. Bye.